Bugün uyuyakalmışım. Duş almak için bile yeterli zamanım olmadı. Makyaj yapacak da. Smile beni bu şekilde görürse ve beğenmezse diye gerçekten çok endişeliyim.
Diana, gerçekten ben de seninle aynı durumdayım. Baksana. Göz altlarım şişti ve mosmor oldu. Bros beni bu şekilde gördüğü için sevmeyi bırakırsa diye çok endişe ediyorum.
Evet, kendimizi hemen toparlamamız gerekiyor.
Olamaz. Keşke Diana ile hiç karşılaşmasam. Bugün uyuyakaldım ve korkunç görünüyorum. Beni bu halimle görmesini istemiyorum. Yoksa beni sevmeyecek. Bir an önce kendimizi toplasak gerçekten iyi olacak.
Olamaz. Başımız belada.
Basketbol oyuncuları.
Basketbol oyuncuları.
Hemen saklanalım. Gelsene.
Smile, hadi çabuk kapıyı kapat da hiç kimse içeriye girmesin.
Tamam.
Tamam Smile, işte oldu. Acele etmemiz lazım. Yana'yla bu kadar çirkin görünürken karşılaşamam.
Bros.
Ben de olmasam ne yapacaktın? Sanki elimde senin toparlamanı sağlayacak bir sihirli değnek varmış gibi. Hadi ama acele et. Kendime bakmak bile istemiyorum. Her şeyi halledeceğiz.
Her
Birazdan bu gözaltı maskeleri sayesinde cildin nemlenecek ve morluklar geçecek. Evet, göz altında morluklar var. Smile, bu ne işe yarıyor? Bu çok işine yarayacak. Dudakların çok kuru. Bu şekilde kimseyi öpemezsin. Gerçekten dudaklarım kuru mu? Bu parlaklık da nedir? Bana kızlar gibi makyaj mı yaptın? Bu soyulabilen bir maske, merak etme. Bu arada Bros, düzenli olarak dudak nemlendirici kullanman gerekiyor. Böylece dudakların kurumaz ve çatlamaz. Hadi ama yaptığımıza bak. Hadi ama bu ne zaman bitecek söylesene.
Olamaz Yana. Ne dediklerini duydun mu?
Vay canına. Acaba orada nasıl bir bakım yapıyorlar? Bu çok tuhaf.
Olamaz. Onlar da bizim gibi görüntülerinden utanıyor olmalılar.
Duydun mu? Dudak nemlendiricisi kullanmaktan bahsediyorlar.
Evet, çok şaşırdım.
Tamam Bros, gözaltı morluklarından kurtulmak ister misin? Vay canına, çok soğuk. Biraz daha. Hadi güzelce uygula da morluklardan tamamen kurtulayım.
Sessiz ol.
Şimdi benim de kendimi toparlamam lazım. Hey, dudaklarım ne olacak? Benim de bakım yapmam gerekiyor. Tamam arkadaşım, biraz bekle. Neredeyse on beş dakika oldu. Hey, nasıl konuşacağım? Bro, sessiz ol. Kendime maske yapmam gerekiyor.
Diana gülmesene. Biraz uyumamız lazım.
Gördün değil mi? Bros gözaltı maskesi yapmıştı. Olamaz. Smile nasıldı gördün mü?
Ah, kendilerine bu şekilde baktıklarını hiç bilmiyordum.
Baksana nasıl olmuşlar. Sim içerisinde ve parlaklar.
Olamaz. Diana, onlar bakım yapıyor. Biz ne zaman bakım yapacağız?
Bizi çok çirkin görecekler. Buna izin vermememiz lazım. Yoksa bizi sevmezler.
Yoksa bizi sevmezler.
Smile harika. Çok güzel oldu. Ha, baksana. Koç arıyor. Merhaba, evet koç. Tamam, on dokuz ya da on beş dakika içerisinde oradayız. Daha yüzüme nemlendirici bile sürmedim.
Şimdi
Antrenmana mı gitmemiz gerekiyor? Tamam, geliyoruz bro. Hemen antrenmana gitmemiz lazım. Bu şekilde nasıl gidebilirim? Koç beni aradı ve hemen oraya gelmemiz gerektiğini söyledi. Kendimizi çabucak toparlayalım ve spor salonuna gidelim.
Smile.
Eğer bizi bu şekilde görürse çok utanç verici olacak. Çabuk gitmemiz lazım.
Hadi gidelim. Arkadaşlar baksanıza saçım nasıl uzamaya başladı. Ben de yakında rasta yaptıracağım. Yeter artık arkadaşlar. Bunlar nereden çıktı?
Basketbol oyuncuları böyle davrandığı için biz de böyle olduk.
Yana'nın Diana'nın sevgilileri. Bro neden saklanıyorsun? Neye gülüyorsunuz? Bir sorun mu var? Bir sorun varsa söyleyin. Biz kendimize bakıyoruz. Sizin gibi değiliz. Hadi ama onları boş ver bro.
Bu
Gerçekten çok komik. Baksanıza ne hale gelmiş.
Evet bro, baksanıza.
Dudaklarına bir bakın. Bunlar benim dudağım değil. Dudak maskesi. Nemlendirici.
Evet tabii ki nemlendiricidir.
Yana'yı çok fazla öptüğün için dudakların mı çatladı söylesene. Senin dudakların gayet iyi. Demek ki Diana'yı öpmedin. Dudaklarına da bir şey olmadı. Sen ne diyorsun? Neden öpmeyeyim? Ben bakımlı biriyim. Ya bu çok korkunç. Yüzünüzde simler ve parıltılar var.
Hadi ama Dima sakin ol, hadi gidelim.
Siz ne biçim erkeklersiniz? Yüzünüze maske yapıyor, burnunuza da pudra mı sürüyorsunuz?
Kendinizden utanmalısınız.
Asıl sizin kendinize bakmanız lazım. Bizim antrenmana gitmemiz gerekiyor. Bu basketbol oyuncularıyla ne yapacağım gerçekten bilmiyorum.
Kimse sizi burada istemiyor. Umrumuzda değil.
Okuldan sonra onlarla ilgileneceğim. Basketbol oyuncuları gerçekten çok garip.
Güya basketbol oynuyorlar ama aslında kız gibi davranıyorlar.
Dinleyin arkadaşlar, benim annem de burnundaki siyah noktalar için burnuna maske yapıyor. Arkadaşlar basketbol oyuncularına gülüyorsunuz ama bu çok tuhaf. Ben de krem kullanıyorum. Bunun nesi kötü? İnanamıyorum. Hadi sınıfa gidelim.
Sonunda bitti. Burada oturmaktan gerçekten sıkıldım.
Bu gerçekten çok tuhaf. Erkekler maske falan yapıyorlar.
Evet, onlarla ilgili bilmediğimiz çok şey var. Hadi artık derse gidelim.
Bak Diana. Ben maskelerden sonra basketbol oyuncuları nasıl oldu gerçekten merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Bu yüzden dersten sonra buluşalım ve birlikte onları görmeye gidelim.
Tamam, bence de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çete.
Yana neden geldin? Siz yokken çok daha iyiydi.
Basketbol oyuncularınıza gidin. Aa, basketbol oyuncuları kız gibi olduğu için üzgünüm bu arada.
Anlamıyorum neden Brovastra bu şekilde gülüyorsunuz? Böyle konuşmaya devam ederseniz birbirinize vuracağım.
Aa Yana, biz gerçekten Browaster'ın böyle dudaklarına ve gözlerine maske yaptığını bilmiyorduk. Evet Yana, herhalde onun güzel olması hoşuna gidiyordur.
Bunu ben istemedim. Yeter artık. Siz maske konusunu nereden biliyorsunuz?
Okulda ördek gibi gezinip duruyor. Gerçekten bu çok tuhaf.
Bu hiç de komik değil. Onlar kendilerine bakıyor. Her zaman güzel kokuyorlar. Sizin gibi kokarca gibi gezmiyorlar.
Olamaz, merhaba.
Bu arada haberleri duydunuz mu?
Ne haberi? Neden bahsediyorsun sen?
Evet Diana, beni boş yere terk ettin. Basketbol oyuncularınız sizin düşündüğünüz gibi değil.
Evet, ikisi de okula simler içerisinde geliyorlar.
Ben böyle olduklarını biliyordum. Şimdi herkes görecek. Biz artık onlara selam bile vermeyi düşünmüyoruz.
Dima söylesene, nemlendirici sürüyorlardı.
Belli ki dudakları kuruyor ve çatlıyor. Onları çok mu öptünüz?
Sizin tek umrunuzda olan şey bu değil mi? Evet Dima, sürekli öpüşüyoruz. Tamam mı?
İnanamıyorum. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Baksanıza nasıl hava atıyor.
Demek ki kızları bu şekilde memnun etmek için insanın kendisine bakması lazım. Maske filan uygulaması gerekiyor. Bizden uzak mı duracaksın? Eğer bu şekilde devam edersen artık seninle arkadaş olamam. Bunu sakın unutma.
Herkes kozmetik ürünleri kullanabilir. Kızlar ne tür erkekleri sever biliyor musun? Bakımlı ve düzgün erkekleri.
Ben gerçekten cildi sert olan erkeklerden hoşlanıyorum. Aa Julie, ben cildi ve saçları düzgün ve bakımlı erkeklerden hoşlanırım.
Evet, o tür erkekler kesinlikle çok daha hoştur. Ayrıca alnında sivilcesi ve aknesi olanlar hiç hoş değil.
Evet Dima, aslında ben de bu yüzden senden ayrıldım.
Ben her zaman kendime bakıyorum. Çok güzel kokuyorum. Temiz ve bakımlıyım.
Evet Dima, gerçekten temizsin ama yüz maskesi falan yapmıyorsun. Çünkü yüz maskesi yapıyor olsan yüzünde bir tane bile sivilce olmazdı.
Sivilcelerimden rahatsız mısın? Sen basketbol oyuncusunun yüzünü görmedin mi?
Evet Diana, maske yapsalar da basketbol oyuncularının yüzünde sivilceler var.
Evet Diana, ben seni destekliyorum. Benim yüzümü gördün mü? Ben de yüzüme maske yapıyorum.
Aferin sana Artem. Bu harika.
Nasya, Nasya.
Ne var?
Sende yüz maskesi var mı?
Tabii ki yanımda yüz maskesi yok.
Şey, peki sende var mı?
Dima, benim de yok.
Dima, benim yanımda yüz maskesi var.
E Cici, senin masken sende kalsın. Artem, senin de yüzüne maske yaptığını duydum. Bana bir tane maske verebilir misin? Benim bir sürü maskem var. Şu an aradayız. İstediğin maskeyi seçebilirsin. Hepsi çok iyidir.
Artem, bu dudaklar için mi? Bana anlatır mısın?
Bak, bunlar çok pahalı maskeler. Sana veriyorum. Tamam, çok teşekkür ederim. Arada yüzümüze maske yaparız.
Vay canına.
Tamam, çekil. Ben sana istediğim maskeyi vereceğim. Bak Artem, benim en iyisine ihtiyacım var.
Bu dudaklar için olanı alabilirim.
Artem, acele et, karnım çok acıktı. Senden ve sosisli sandviçlerinden gerçekten sıkıldım. Tamam Kosya, bu senin için.
Vay canına, dudaklar.
Tamam Dima, bu da senin için. Sağ ol Artem, çok güzel olacağım. Burada ne yapıyorsunuz? Sosisli sandviç falan mı aldınız yoksa söyler misiniz? Bu da senin için. Aşı istemiyorum. Artem, bu da nedir? Bu aşı falan değil. Bak, bu çok pahalı bir yüz maskesi. Hadi alsana.
Tamam arkadaşlar, biz artık yakışıklı olmaya karar verdik.
Yüz maskesi yapacağım ve Diana yeniden bana aşık olacak.
Evet, Yana
Diana da kesinlikle bana aşık olacak. Artem, yarısını al. Tamam, fazla konuşmayın. Hemen maskeleri yapın. Bu maske nasıl kullanılıyor? Dima, güzelce sık ve yüzüne sür. Artem, bununla ne yapmam gerekiyor? Ne mi yapacaksın? Tabii ki onu süreceksin.
Tamam Diana, gidelim mi?
Evet, hadi gidelim ve basketbolcuları görelim.
Smile, dudaklarım uyuştu. Bro, her şey yolunda.
Merhaba.
Merhaba.
Harika görünüyorsunuz.
Çok iyi görünüyorsunuz. Gerçekten çok yakışıklısınız.
Çok yakışıklısınız.
Yeterince uyudunuz mu?
Tabii, çok iyi uyuduk. Evet kızlar, yemeğe kantine gidelim mi?
Evet, sosisli sandviç yemek istiyoruz.
Brovaster, hadi gidelim. Vay canına, baksanıza ne kadar hoşlar.
Evet, gerçekten çok iyi görünüyorlar. Kesinlikle çok yakışıklılar. Yakışıklılar değil mi? Hadi ama kızlar, biz de arkalarından kantine gidelim. Tamam, hadi.
Tamam.
Hadi.
Çok rahatlatıcı. Arkadaşlar, benimki köpüklü.
Dudaklarımın büyüdüğünü hissediyorum.
Ben de gerçekten çok iyi hissediyorum. Bakın arkadaşlar, size kendine bakmanın ne kadar havalı olduğunu söylemiştim. Çok rahatlatıcı. İyi misin bro? Evet.
Sosisli sandviç mi yoksa hamburger mi?
Sosisli sandviç.
Ben hamburger istiyorum.
Diana, beni tanıdın mı? Ben de kendime bakmaya başladım.
Smiley, seni anlamadım.
Brovaster, ben de seni anlamıyorum.
Smiley, sence bu kötü mü? Evet Smiley, gerçekten ben de senin tuvalette maske yaptığını görmüştüm.
Brovaster, senin dudaklarına nemlendirici sürdüğünü gördüm.
Arkadaşlar, bu çok normal. Herkesin kendisine bakması çok havalıdır.
Evet, insanın kendisine bakması çok havalı ve yararlı bir şey.
Gördük. Arkadaşlar, siz de kendinize bakın. Bu harika.
Harika. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı,
abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen, unutmayın.
lütfen Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek, üzere.
Görüşmek üzere.